Engin Çağlar, Profesör Doktor Selahattin Yıldız, Vural Çavuşoğlu, Profesör Doktor Funda Savaşgün, Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Bülbül, Doktor Öğretim Üyesi Veli Boztepe, Doktor Öğretim Üyesi Selin Kiraz'dan oluşan Ulusal Yarışma Seçici Kurulu katılan filmlerini değerlendirerek ödüllendirmişlerdir. Özendirme ödülünü kazanan Yara İzi filminin yönetmeni Melihat Özdoğan Ağgül'ü sahneye davet ediyorum. Vermek üzere Sanat Tasarım Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Erhan Tuna'yı sahneye davet ediyorum.
Ben biraz bir şeyler söylemek istiyorum. İç sesim biraz. Bu Çevre Kısa Basat'tan ikinci ödülüm. Birincisi 17.sindeydi. Ve benim için çok motive edici oldu. Ben şu an üniversiteye gidiyorum. Artı bir projem İstanbul Vakfı'nda şu an seçim yapıldı. Tekrar projeler arasında destekleniyor. Bir filmim projemde İzmir Kısa Film'de finalisti ve çalışmaya devam ediyorum. Bu da o yarışmanın payı çok büyüktür. Ve ben bazı konulardan festivalleri hep takip ediyorum. Ve bu festival biraz beni üzmüştü. Çünkü destek konusunda kısa filmcilere yeterli değildi. Ama ben Basat'ı ve yaşadıklarını, Tarık Akanları, Ayşen Gruda'ların olduğu bir örgütün böyle sahipsiz kalması, yani yerinden edilmesi beni çok üzmüştü. Ve sırf sanatı ve sanatçıya destek için buradayım. Bu filmi yaparken biz destek projesi almıştık ve festivalin şartı gidip bir günde filmi çekip kurgulayıp festivale teslim etmemizdi. Biz de Adana'ya gitmiştik ve bu filmi 6 saat içinde çekip gece kurgusunu yapıp festivale teslim etmiştik. O günden kalan bir film. Ve senaryoyu yazma aşamam da pandeminin ilk günlerinde sağlık personelinin yaşadığı, yani aynı zamanda ben de sağlık personeliyim, emekliyim. Şiddet konusunda yaşayan sağlıkçılar, sanatçılar, kayıplar, intiharlar veya şiddete uğrayıp ölen insanları adıyorum. Teşekkür ederim. Sanat iyileştirir, güzelleştirir, özgürleştirir, birleştirir diyorum.